Kimseye üzüldüğüm yok.
Ne yapıyormuş abisiyle?
Annesine de çok üzüldüm. Annesinin de hiç suçu günahı yok bu olaylarda.
Oynuyor muymuş?
Kadın nereden?
Tabii oynarken geldi. Kıskanç. Hı. Kıskanç. <laughs> Ah. Abisinin de bir eli yağda bir eli balda. <laughs> Ayı ayı. <laughs>
Bak kız.
Özge ne oldu? Ne oldu bebeğime? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu güzelim aşkım benim aşkım. Annesinin aşkı bu. Annesinin aşkı bu. Aşkı.
Isırıyor.
Gün ateşte orada abisiyle mi boğuşuyor? Abisinin elini mi ısırıyor? <laughs> Maşallah kocaman oldu. Hayır, hayır, hayır. Kumanda yok. Kumanda yok. Hayır, gözünü dikme.